Yemeği yiyince bunlar doydu, yorgunluk çöktü kesin. Bak bak bak. Hadi dersin başlamış olabilir babacığım. Çıkalım yavaştan. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Aşure haftası. Aşure ayı bitti mi?
Bitmedi de.
Arkadaşlar işte bu aşure ayı için video çekiyorum.
Hmm.
Arkadaşlar baksanız orada bir tane kedi var. Orada iki kedi var. On, orada üç kedi var. Burada iki kedi var. Vallahi her yerde bir kedi var. Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız bir? Girmiş yuvasına. Yatıyor. Bir de arkadaşlar durun size. Şunu göstereceğim ben. Kulağın içine. Bak ben bunların kulaklarını şöyle yapıyorum.
Çek bakayım.
Arkadaşlar. Bakar mısınız şu tipe? <laughs> Çok çirkin tipi var. Ben biliyor musun, ben yavruların şeyini de yapıyorum öyle.
Aa.
Yavrularınkini de. Öyle kulaklarını açıyorum.
Kuzum sen şimdi gel kucağıma.
Şimdi en bol bahçeyi çekeceğim.
Yukarı çıkıyoruz. Tamam. Hop. Aa.
Arkadaşlar bir de size şöyle göstereyim bahçeyi. Aa dur dur. Şurada kedi maması gördüm. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Küçük tipe bakar mısın arkadaşlar? Baksanıza şu kediye.
Dersin başladı.
Şuradan göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Arkadaşlar. Videoyu yaklaştırmayı unutmayın. Arkadaşlar. Videoya abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hadi gel yukarı çıkalım. Dersin başladı.
Hadi dur dur. Yok bak bahçeyi de çekecektim.
Çeke çeke çıkalım o zaman. Tamam.
Arkadaşlar bay bay yapıyorlar bize. Arkadaşlar. Bu arada gerçekten çok komik. Ben bu arada arkadaşlar kedinin kendisi konuşmuyordu. Yani onu da ben konuşturuyordum.
Dokunma babacığım, bir kemik getirmiş. Herhalde köpeklerden bir tanesi getirdi kemirmek için. Hadi gel.
Arkadaşlar köpekler kemik getirmiş. Bak bu arada video çekiyordu o zaman. Arkadaşlar durun. E, bir de e,
Gel.
dur biraz durayım.
Ha, ben, ben seni çekeyim kopartırken daha iyi.
Arkadaşlar durun. Durun şimdi çekme.
Ama çok da koparma.
Beni çekme şimdi.
Tamam.
Arkadaşlar bakın şimdi bana. Yaklaşın. Yaklaşın.
Aa. <laughs>
Bakın arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay. Mesela gölgemizden beni biz görebiliyor musunuz? Bakın telefonu gösteriyorum gölgeden.
Neyse.
Şurada maskeyi çıkarabiliriz. Çıkar baba. Amcaya ver maskeyi.
Verin bakalım.
Maskeyi çıkar. Baba sen de çıkar maskeni.
Tamam, ben de çıkartayım. Evet Yağmurcuğum, kısa bir YouTube videosu çekelim gene. Bugün Yağmur'un kuzeni, aynı zamanda kardeşi Rüzgar geldi.
O bugün video çektik ki.
Olsun. Onunla birleştiririz bu videoyu da. Ee, geçmiş olsuna geldiler çünkü evimizi su bastı maalesef mutfaktan. Değil mi Rüzgar? Geçmiş olsuna geldiniz. Annesiyle beraber gelmiş. Ee, sonracığıma bir şok markete gittik hep beraber.
Arkadaşlar akşama da benim dedem gelecek buraya.
Petito aldık.
Dedem buraya mı gelecek?
Buraya gelecek.
Buraya gelecek. Ondan sonra bir kahve içecekler onlar. Biz o sırada Rüzgar'la oyun oynarız. Ondan sonra da biz restorana gideceğiz. Hep beraber beş kişi.
Daha bile fazla sanki.
Bana ver.
Üç biziz, üç rüzgarlar altı, bir de deden yedi.
Oo öyle mi? Arkadaşlar yedi kişi olacağını ben bilmiyorum.
İlk yedi.
Bilmiyorum.
<laughs>
Benim ilk yedi.
Efendim?
İlk yedi benim. Uyuyor.
Sevdin mi Rüzgar Petito'yu? Biliyor musun İstinye Park'ta Petito'nun standı vardı çok eskiden. Yağmur üç yaşlarında falandı. O standta oynamıştı Eti Petito şarkısıyla.
Aa düştü gitti.
<laughs> Sen nereden geldin kedicik?
Sen
Allah Allah.
al sen bunu. Ama artık o kedinin tüyüne sürttüğü için verdim.
Yer mi? İyi yaptın. Ağzı sulandı ama yemiyor.
Ben bunu alayım karıncalara vereyim.
Şuraya. Karıncalara vereyim. Oğlum bir git. Git.
<laughs>
Git diyorum sana.
Kovala kovala. Rüzgar ne komik değil mi Yağmur?
Arkasını bir da geliyor. Geldim.
Hoş geldin.
Ah. Amcaya ver. Baba sen de çömel şuraya. Biz çöpleri verelim.
Çöpçü müyüm ben?
Sana. Evet.
Benim
Çöp çöp çöp.
Şş, çok yemeyin ha.
Bir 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 çöp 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 çöp. Bir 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 bir.
Bım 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 bım. Aa, telefon çalıyor. Videoyu kapatmam lazım. Bir cevap vereyim bakalım.
Bitti mi? Bitti mi anne?
İçiyorum, bitmedi daha.
Bir şey boru dedi, çekelim mi dedi, balkondan çıkıyor dedi. Çıksın dışarı dedi, bahçeye atsın yarın sabah.
Yes we can. Yes we can. We can fly. Spagetti götürüyorum ben anneme. Spagetti. Solucan makarna.
Ben buradan alabilir miyim?
Tak dedi. Ters yapıyorsun dedi.
Hadi.
Böyle ben dedim niye yaptı bu adam ya dedim, niye yaptı dedim.
Elma gitti.
Sinirleniyor diyor, geldi.
Aa, bunu yaptım.
Tamam böyle çıkıyor. Ben böyle bakıyorum Allah'ım. Böyle yani bir beş metre falan. Kocaman böyle.
İşte işte
Açtılar, geldiler, söktüler. O durdu yani orada.
Pip.
Üç beş saat sonra geldi.
Tamam.
Sonra makineyi falan saldılar.
Tamam.
Şöyle baktım o kumaşlar beş saatlik yani.
Amcamız.
Ondan sonra baba ne yapacağız biz diyorum. Ben bahçeyi dedi İdris gelsin alsın mallarını. Ya sinir oldu. İdris de ne sinir olmuş ama biliyor musun? Abi de vallahi çok şey bir adam. Ne?
Makarna mı yaptın mı?
Spagetti.
Oo, çok teşekkür ederim.
Ah çok teşekkür ederim anneciğim. Sen ne yaptın?
Ben de pizza.
Neli pizza bu anneciğim?
Bak şimdi domates var,
Ne var?
Gerçek alma, gerçek alma.
yumurta.
Oo.
İş bakalım bu çocuklar. Neredeymiş bakalım bu çocuklar? Neredeymiş bakalım bu çocuklar? Neredeymiş bakalım?
Moladayım. Moladayım. Bu çok sıkıştım.
Tamam.
Rüzgar tamam tamam dur. Bak şimdi daha yükseğe sobele.
Sevgi kelebeği.
Ben şimdi dur. Yükseğe çıkayım. Sobele. Aferin. Hadi.
Tamam hadi saklanın.
Sayıyorum.
Say otuza kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Rüzgar nereye saklanalım? Rüzgar gel gel gel. Şunun arkasına gel. Burada dur, tamam mı?
on beş, on altı, yirmi, otuz. Çanak çömlek patlatacağım. Burada biri var.
<laughs> Ya olamaz.
Baba. Baba sobe.
Tüh.
Sen bir sonraki turda sen ebesin. Rüzgar.
Rüzgar koş.
Rüzgar sobe. Rüz Baba ebesin.
Tüh.
Değil mi?
Yok ya.
Şimdi başka bir harf söyle.
Bir gün gitti.
Sürekli harf söyleyeceksin, tamam mı?
Boşa.
A.
Başka başka bir yere ayarlayacağım.
Yok.
Çok ağırdan alıyor.
Söyle.
Ne yardım ama?
Ü mü?
Şu karşıdaki pimapenci geldi.
Ü'yü söyledin.
Hı.
Biraz.
Bunlar her şeyi yaptırıyorlarmış.
A.
Boya, parke bilmem ne.
Ama A'yı da söyledin. Başka?
B.
Ha, parke için
Heh, B.
Şu arka odayı değiştireceğiz dedik ya,
B.
B de yok ama.
yavrum yapacağız. Orada İlk
Şimdi bak. Başka bir harf söyle.
Hı.
Bina ilk yapıldığında yani.
Ha, değişti.
Ü'yü de söyledin.
Ben de dedim ki üç beş sene sonra tekrar uğraştırmak,
A.
A'yı da söyledin. Başka bir harf.
uğraşmaktansa çocuğun dolabı girmeden dedim değiştirelim.
Mesela I, I, M, N gibi.
Bence de.
Öyle olunca
M.
Zaten ev evin kalkmış gidiyor.
M.
En azından hepsi bir arada çıksın
Yok.
yani.
yani.
Biraz daha sessiz, biraz daha sessiz.
Baba orayı var ya full açarsınız. Oo.
Aynen.
Bakma çok şey yapıyorum, üzülüyorum ama artık miladı doldu. Biraz da üçlü olsun.
Aynen bence de.
Köşe olsun şeyinde.
İki tane mi ikili alacaksın o zaman?
Evet evet hava güzel. Şöyle kendimi de çekeyim biraz.
Baksana ne kadar, ne kadar berrak baksana.
<laughs>
Cam gibi ya.
Aşkı Memnun'un çekildiği bile, bile biliyorsunuz değil mi? Tamam, şu ileride. Arabayı biraz daha ileride.
<laughs>
Süt çocuğudur.